Hepinize merhabalar. Geçen dersimizde inputlara değindik. Şimdi ise text area'nın ne olduğuna bakalım. Çok satırlı bir giriş denetimi tanımlar demiş. Evet, çok satırlı. Metin giriş işlemleri yapmaya yarayan etiket text area oluyor. Evet, birden fazla satırda bulunan metinlerimizi eğer veri tabanına kaydetmek istiyorsak text area etiketinden yararlanabiliriz. Text area etiketi hakkında şurada neler anlatılıyor bir bakalım. Text area etiketi çok satırlı metin giriş işlemini yaptığı söyleniyor. Text area üyesi yorumlar veya incelemeler gibi kullanıcı girdilerini toplamak için genellikle bir formda kullanılır. Örneğin kullanıcıya diyebilirsiniz ki yorumunuzu yazınız. Bu şekilde alt tarafına bir text area etiketi oluşturarak yorum iş yorumunu oraya eklemesini sağlayabilirsiniz. Bir metin alanı sınırsız sayıda karakter içerebilir ve metin sabit genişlikte bir yazı tipinde oluşturulur. Örneğin Arial Black ya da Monospace ya da Courier gibi yazı fontları seçilebilir. Burada iki farklı etiketten bahsediyor. Bir metin alanının boyutu cols ve rows nitelikleriyle belirlenir. Cols dediğimiz satır sayısı, pardon, cols dediğimiz columns oluyor ve sütun sayısı demek, rows ise satır sayısı demek. Biz bunları geçen derslerimizde işlediğimiz için yine örnek yapmayacağız. Form gönderildikten sonra form verilerine başvurmak için ad öz niteliği gerekli olduğu söyleniyor. Ad öz niteliğini atlarsanız metin alanından hiçbir veri gönderilmeyeceği belirtiliyor. Name özelliğinin ne kadar önemli olduğu burada belirtiliyor. Bu name özelliği sayesinde diğer sayfadan o bilgileri alma işlemini belirtir. Peki I D ne işe yarıyor? Onu da görelim. Metin alanını bir etiketle ilişkilendirmek için I D niteliği gereklidir. Etiket dediğimiz label oluyor ve label for diyerek for'un içerisine I D, I D içerisine yazdığımız değeri verebiliriz. Şurada text area'nın aldığı değerler görüntüleniyor. Autofocus seçeneği sayesinde direkt text area yani metin alanına odaklanması sağlanıyor imlecin. Cols dediğimiz şey de columns oluyor ve bir metin alanının görünür genişliğini belirtir. Yani sütun sayısı artarsa genişlik artar misali. Dirname ise Bildiğimiz dirname metin alanının metin yönünün gönderileceğini belirtir demiş. Şuradan dirname'e tıklayarak dirname hakkında daha detaylı bilgi almaya çalışalım. Şurada dirname explanation dir demiş. Bakalım bu örneğimizde sonuç ne çıkıyor? Örneğimiz açıldı. Metin girişi başarılı. Gördüğünüz gibi bu şekilde işlemimiz gerçekleşiyor. Ek olarak metin yönünü şu şekilde soldan sağa olduğu belirtiliyor. Yani ek bir parametre olarak karşı tarafa geçiyor. Şu isimle geçiyor. Şimdi bunu da öğrendiğimize göre tekrardan dönelim. Disabled deaktif etme işlemidir. Bu sayede metin giriş işlemleri geçersiz olur. Form bildiğimiz bu değer sayesinde hangi forma ait olduğunu belirtebiliriz. Max length en fazla kaç karakter girileceğini belirtir. Name ise bildiğimiz metin alanına yani textarea'ya bir isim verme işlemini gerçekleştirir. Bu isim sayesinde karşı taraftaki sayfadan bilgi alma işlemi gerçekleşir. Placeholder, hint, bakın bu eş anlamlısı oluyor. Hint önemli bir kelime. Yani görünmez yazı gibi bir şey. Az görünürdür. Tıklayınca kaybolur gider. Bu kaybolduğu anda metin giriş işlemine başlayabilirsiniz. Örneğin textarea'ya sadece okunabilir özelliği verebilirsiniz. Required, zorunlu bir alanmış gibi davranabilirsiniz. Rows seçeneği sayesinde satır sayısını arttırabilirsiniz. Wrap ise wrap neymiş görelim. Bir formda gönderildiğinde bir metin alanındaki metnin nasıl kaydırılacağını belirten işlemdir. Hard, sert, soft, yumuşak demek. Şimdi wrap'la ilgili örneklerimize bakalım. Evet, şuradaki örneğimizde sert olması istenmiş. Bakalım biz bu örneği denedikten sonra ne olacak görelim. Gördüğünüz gibi şu şekilde işlem gerçekleşiyor. Biz buraya hard değil de soft versek, bu şekilde soft seçeneğini aktif ettik. Run diyerek, evet, bu şekilde işlemlerimiz gerçekleşiyor. Şu cool seçeneğini arttırmak istiyorum. üç yüz otuz diyerek işlemimizi tamamladık.
Aslında tamamdır. Bu şekilde işlemlerimizi gerçekleştirmiş olduk. Şimdi bir sonraki seçeneğimize geçelim. Textarea hakkında öğrendiklerimiz bunlarla sınırlı değil. Resize seçeneğini de öğrenmemiz gerektiğini söyleyebilirim. Yeniden boyutlandırma işlemini deaktif etmek için none yani hiç gibi bir değer vermeniz gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Bu şekilde textarea alanının büyütülüp küçültülmesini iptal edebilirsiniz. Resize none diyerek bu metin alanının büyütülüp küçültülmesini iptal edebilirsiniz. Hemen bir örnek yapalım. Klavye bayağı ses çıkarıyor. Şimdi örneğimizi hızlıca yapalım. Şöyle saçma bir sapan bir yazı yazdık. Textarea'ya new size gibi bir değer vereceğiz. Onu vermeden önce, önce rows ve cols'a bir değer verelim. Bunu kaydettikten sonra Open in Browser diyorum. Bu şekilde karşımıza çıkıyor. Ancak şuradaki seçeneği iptal etmek istiyorsak şuraya style diyerek resize seçeneğini none seçiyoruz. Yani yeniden boyutlandırma yok olsun. Open in Browser dedikten sonra artık o seçeneğin gittiğini görebiliyorsunuz. İşlemimiz bu şekilde başarılı olarak gerçekleşiyor. Gelecek ders tekrar devam ederiz.